Bülbül oynar nazlı yarın bağında, goncalar içinde susam mı neydem? Ah susam mı neydem, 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 neydem? Ben gülün içinde susam mı neydem de elin içinde. Bülbül oynar nazlı yarın bağında, goncalar içinde susam mı neydem? Ah susam mı neydem, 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 neydem? Ben gülün içinde susam mı neydem de ben elin içinde.
Kırmızı gül olsam elime almam, elime almam. Yandım ateşine lele, bir daha yanmam de yere yere. 100.000 yemin etsen sözüne kanmam, diline kanmam. İşin gücün düze neymiş nazlı yar de yere yere. İşin gücün düze neymiş nazlı yar de yere yere.
Günden güne arttı benim marağım, benim marağım. Yar elimden yaralandı yüreğim, de yeri yeri. Evvel yakınıdı, şimdi ırağım, şimdi ırağım. İçin için yanar, gezer ağlarım, de yeri yeri. İçin için yanar, gezer ağlarım, de yeri yeri.
Elinize sağlık. Sağ olasın. Hikmet, bu Selim Emmi'nin bir lahanası varmış. Biliyor musun sen onu?
Lahanayı mı?
He.
Lahana olarak değil de başka şeylerini biliyorum, onu bilmiyorum. Sizden dinleyelim Mahmut amca.
Bostanı varmış köyün evin kenarında da lahana dikiliymiş. Lahanayı söken adam kara lastik, Ankara lastiği giymiş yani.
<laughs>
O gün de Ankara'da biri gelmiş. Sizin köyden biri. Bu doğru yanına gitmiş. Adam zannetmiş ki hoş geldine geldi falan. Ahmet mi, Mehmet mi neyse bilmiyorum. Ulan Mehmet neyle geldin demiş. Trenle geldim Selim emmi demiş. Hiç yana hoş geldin falan yok. Oğlum ayağında ne var demiş ayağında.
Giydiğin ayakkabı neydi?
Ankara lastiği. Tamam işte dedim. O zaman bilmiyorum ben sana <laughs> Başka ne vardı?
<laughs> Evet. Çamşığına doğru gidelim. Türkü olarak.
Tabii. Tamam, tamam.
Şimdi siz bilirsiniz de Düldül Çamşığı'nın Hüseyin Abdal'ın üstüne bir dağ ismi.
Tabii, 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 tabii.
Düldül'e yazılmış bir türkü söylemek istiyorum müsaade ederseniz.
Tabii. Tamam. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ne demek?
Yine esintisi geldi Düldül'ün.
Yine esintisi geldi düldülün. Kurban olam da vurun beni öldürün, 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 öldürün. Varın ahvalimi de yere bildirin. Derdimin dermanı durmasın gelsin de durmasın gelsin. Durmasın gelsin gelsin gelsin. Varın ahvalimi de yere bildirin. Derdimin dermanı durmasın gelsin de durmasın gelsin. Durmasın gelsin gelsin gelsin. Derdimin dermanı neydim durmasın gelsin, dost gelsin. Göster gül yüzünü ben de göreyim. Söyle canım yollarına öleyim, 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 öleyim. Allah'ın kuluyum da sana köleyim. Kara göze sürme sürmesin gelsin de sürmesin gelsin. Sürmesin gelsin gelsin gelsin.
Ben Allah'ın kuluyum da sana köleyim. Ela göze sürme çekmesin gelsin de çekmesin gelsin. Sürmesin gelsin gelsin gelsin. Kara göze sürme çekmesin gelsin de dost gelsin. Şu gönlüme deli eyleyen bir güzelin gözleridir. Çeşmim yaşı sel eyleyen bir güzelin gözleridir. Çeşmim yaşı sel eyleyen bir güzelin gözleridir. Yoktur hiç sözümde yalan, bir bakışta oldu olan, aklımı başımdan alan bir güzelin gözleri değil. Aklımı başımdan alan bir güzelin gözleri değil. Behi Zühre'deki güneş, güzellikte olmaz hiç eş. Şu gönlümü yakan ateş, bir güzelin gözleridir. Şu gönlümü yakan ateş, Bir güzelin gözleridir.
Hocam ben bir su daha alayım ya. Boğazım gıcıklandı.
Adam evinin bahçesinde mangalı yakmış, rakıyı da koymuş sofrasına, et mangal yapıyor. Çok samimi bir arkadaş içeri girmiş. Hiç arkadaşına ne buyur ne ikram etme falan. Lan demiş ki ya ben 40 yıllık arkadaşıyım. Niye böyle yapıyor bu adam? O arada bir kedi gelmiş. Kedi etin şeyine, kokusuna miyavlıyor miyavlıyor. Demiş ulan demiş soytar demiş kediye. Ben 40 senelik arkadaşıyım adam bana buyur etmeyi sağ mı yedirecek demiş. <laughs> Evet efendim.
Demin türkümüzü okurken seste bir gıcıklanma oldu. Ben yarım kaldım. Onu da tabii şey yapamadık bir anda.
Yok yok, çok güzel, güzel, güzel.
Bilmiyorum izleyiciye nasıl gidiyor.
Hayır hayır hayır, çok güzel, güzel.
Ben bana ait olan yine bir uzun hava okumaya çalışacağım.
Tabii ki, tabii ki.
Ceyhan suyu gibi durgun akarım, deli çaylar gibi sel etme beni. Eğer arif isen dinle ne derim. Aslımız cevhayır bul etme beni, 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 beni. Aslımız cevhayır bul etme beni, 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 beni. Oy cananım beni, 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 beni.
Söylersem aşıkların kuluyum, erenler elinden içtim doluyum. Has bahçe içinin gonca gülüyüm. Harabide biten gül etme beni, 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 beni. Oy cananım beni, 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 beni. Maralım beni, beni, beni. Harabide biten gül etme beni, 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 beni. Maralım beni, beni, beni. Soldurdun yar beni, beni, beni.
O dost bana yine sitem yollamış, unutmuşum diye küsmüş ağlamış. Zalim gurbet yollarımı bağlamış, aman edem çaresizim.
Zalim eller çaresizim, ne demeller kimsesizim. Zalim gurbet yollarımı bağlamış, aman eydem çaresizim. Zalim eller çaresizim, ne demeller kimsesizim.
Çok istedim tutamadım elini, öpemedim siyah zülfün telini. Felek yedi yerden kırdı belimi, aman eydem çaresizim.
Zalim eller çaresizim, ne demeller kimsesizim.
Felek yedi yerden kırdı belimi, aman
Eydem çaresizim. Zalim eller çaresizim, ne demeller kimsesiz.
Ankara'da çalışırken Mursallı bir kravat almış. O kravat havasına geziyor. Köye gitmiş. Yatmış. Pek.